Arkadaşlar merhaba, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber videonun isminden de anlayacağınız gibi üniversite tercihi yapacak arkadaşlara yönelik önerilerde bulunacağım. Ve Instagram'da D M üzerinden gelen soruları cevaplayacağım. dört tane sorumuz var. Onu bir belirteyim. Bir de üniversite önerisi yapmayacağım. Yani şu üniversite kıyaslamaları çok fazla soruluyor. İşte örnek veriyorum, Fırat Üniversitesi mi, dokuz Eylül mü tarzı gibi sorular çok fazla geliyor. Yani üniversiteler hakkında, diğer üniversiteler hakkında pek bir bilgim olmadığı için sizi burada yanlış yönlendirmek gibi bir hataya düşmeyeceğim. Öyle bir şey istemiyorum. Onu bir belirteyim. Biliyorsunuz beş Ağustos yirmi, pardon beş Ağustos'ta yirmi Ağustos arasıydı yanlış hatırlamıyorsam, evet. Tercih zamanı başlıyor. Üniversiteye gidecek arkadaşlarımız bu süre zarfı içerisinde tercihte bulunacak. Zor bir süreç. Yani herkese kolay gelsin diyeyim şimdiden. Umarım istediğiniz yerlere rahatlıkla yerleşirsiniz ve güzel bir kariyeriniz olur diyorum. İlk sorumuzla başlıyorum. Yazılımcı olmak için üniversite şart mı? Bu soruyu ilk videomda cevaplamıştım. Instagram'da çok fazla geliyor. Hele şu tercih zamanı yaklaşması şeyinde çok fazla soruluyor. Üniversite şart değil arkadaşlar. Yani bunu söylemiştim zaten. Neden şart değil? Çünkü üniversite zamanı boyunca, üniversite süreci boyunca üniversitenin öğrettiği, gösterdiği derslerin dışına çıktığınız zaman aslında diyorsunuz ki üniversiteye ben gitmesem de olurmuş diyorsunuz. Çünkü bir zaman sonra internet üzerinden, Udemy, YouTube gibi platformlardan birçok şey öğrenebiliyorsunuz. Yani aslında internet dediğimiz kavram günümüzdeki en iyi üniversite diyebilirim ben size. İnterneti iyi kullanırsanız, verimli kullanırsanız üniversiteye gitmenize bile ihtiyaç kalmaz gibi bir iddialı bir cümle kullanabilirim. Diğer soruya geçelim. Bilgisayar mühendisliği mi, yazılım mühendisliği mi? Bu soru da çok fazla soruluyor. Şimdi önce bir kısaca ne üzerine olduklarını bir anlayalım. Farklarını anlayalım. Bilgisayar mühendisliği dediğimiz kavram hem donanım hem yazılım üzerine ders veren bir bölüm. Peki yazılım mühendisliği adından anlaşılabileceği gibi <laughs> sadece yazılım üzerine veya daha çok yazılım üzerine desek daha doğru olur. Yazılım ağırlıklı bir eğitim veren bölüm. Burada tercih sizin. Yani hangisine gideceğinizi siz karar vereceksiniz. Burada ben işte size bilgisayar mühendisliğine gidin veya yazılım mühendisliğine gidin tarzı bir şey söylemeyeyim. Yanlış olur. Aslında hangisini seçeceğinizi siz karar vereceksiniz. İki alanı da, iki bölümü de güzelce bir araştırın. Ona göre hangisi size daha yakınsa onu tercih edin. Üçüncü soru, bilgisayar programcılığı bölümü hakkında ne düşünüyorsun diye bir soru geldi. Ben bilgisayar mühendisi veya yazılım mühendisliği okumadım. Bilgisayar programcılığı mezunuyum. Bilgisayar programcılığı bölümü yazılım mühendisliği veya bilgisayar mühendisliği bölümlerine temel için bir bölümmüş gibi birazcık. Yani güzel bir bölüm mü? Güzel bir bölüm. Yani puanınız yetiyorsa, diğerlerine yetmiyorsa gidilebilecek bir bölüm. Yani iki sene içerisinde çok güzel şeyler öğrenebilirsiniz.
Ve son sorumuz, üniversite süreci boyunca okul dışı yazılımla nasıl gelişirim diye bir soru geldi geçenlerde. Ya bu sorunun cevabı aslında çok basit. YouTube'dan, Udemy'den, interneti düzgün bir şekilde kullanarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu kadar basit aslında, çok zor bir kavram değil. Yani gözünüzde büyütmeyin aslında. Yazılım dediğimiz olay çok zor bir olay değil. Yani çalışıp yapamayacağınız bir olay değil arkadaşlar. Gerçekten de istiyorsanız, hevesiniz varsa çabalamayla ve zamanla çok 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 güzel şeyler yapabilirsiniz. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Bugünlük videom bu kadardı. Cevaplamayı unuttuğum soru varsa yorumlarda yazabilirsiniz. İnstagram üzerinden yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi tercihler diyeyim. Kendinize iyi bakın.